Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft Survival Sezon 2'ye devam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi oyundan mı düştün?
Evet.
Bu arada kaldığımız yerden neden devam ediyoruz? Çünkü evimi yani şöyle bayağı bir şeyler yaptım. Ancak şöyle bir sıkıntı oldu. OBS Studio bozulduğu için yani video kayıt olmuş ancak şöyle bir sıkıntı var. Sürekli şu ekran vardı. Ve yaptığımız hiçbir şey gözükmüyordu. O yüzden mecburen 20 dakikalık video çöpe gitti arkadaşlar. Yani çok bir şey yapmadık. Sadece yeni bir köy bulduk. Bayağı uzakta burada. Ondan sonra evimizi yaptık bir de. Hani onun dışında pek bir şey yapmadık. Ben şöyle fırınları yerleştiriyordum hatta. Buradaki cam muhtemelen hiç manzara almayacak. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü elimdeki bütün fırınları yerleştirmezsem benim içim hiç rahat etmez. <laughs> Dur şurayı kırayım. Bir de şuraları koyayım, tamam. Arkadaşlar yani kum topladım birazcık. O kumları hemen pişireyim ben abi. Hemen şurada pişirelim. Neyle pişirsem? Şimdi oduna ihtiyacım bayağı var. Sende kömür var mı abi?
Bende kömür sıfır tane var.
Anladım. O zaman bakalım. Ne pişirebilirim? Bu arada ben Nether portalı bulmuştum. Onları da bundan buldum. Bunları da chest'e saklayayım. Envanterimi chest'e boşaltayım ben ya. Bu ne? Çok fazla şeyler var üstünde. Kumları yanlışlıkla tamam. Kumları şeye koymuştum. Doğru gerçi. Bu odunları alalım, bunu atalım. Tamam. Kum, şunu unutmuşuz. Tamam. Neyle yakabilirim? İlk bir şu olayları bir tamamlayayım. Şu gereken şeyleri bir tamamlayayım. Bir siteyi çubuk için harcayacağım. Çünkü arkadaşlar çit yapmam lazım. Hemen şöyle bir stack daha fazla yapalım işte. 3 stack güzel. Bakalım bu yetecek mi? Şöyle bir ev yapıyorum arkadaşlar. Abim de şuraya çok da spoiler olmasın, şöyle bir ev yapıyor. Ama bayağı güzel bir şeyler yapıyor bu arada arkadaşlar. Zaten geçen bölüm arkadaşlar çok bir şey yapmadık. Sadece işte evleri falan hallettik. Hani öyle. Maalesef. Hemen şöyle bunları da hemen halledelim. Acaba duvar mı koysaydım? Neyse çitler daha iyidir. Şöyle çitleri koyalım. Bu arada ben çok fazla hiç kömür toplamadım ben ya. Aklıma o geldi şu an.
Az kalmış. Bu arada abi evimde 32 33 tane fırın var evimde.
Hepsini koydun mu?
Evet. Yoksa rahat edemezdim. İçim hiçbir zaman rahat etmezdi. Evime bir
Senin evine gelmek istiyorum. Merak ediyorum. Ben geliyorum.
yani evime bir gelsen neyse.
Yok ya, senin evin çok uzak ya. Sen evini neden o kadar uzak yere yaptın?
<laughs>
Bildiğin nefret ettim ya senin evden. Soğudum yani, soğudum.
Ya yeter. Ha, abi soğuk normal çünkü şu anda şeydeyiz. Çok yukarıda olduğumuz için burası çok soğuk. O yüzden soğumuş olabilirsin.
Hayır, ondan değil.
<laughs> Abi kombiyi yakmayı unutmuşuz.
Senin evinden soğudum. Senin evin o kadar yüksekte ki uğraşılacak derecede değil.
Kusura bakma abi, kombiyi yakmayı unutmuşum. <laughs> Evin içi o yüzden soğuk. Neyse her şeyi bir şey bulduğum için.
Komik değil. Komik değil. Komik değil.
Çok komik.
Alarm çalıyor.
Arkadaşlar siz bir görün.
Alarm çalıyor. Komik değil.
O sırada...
Komik değil.
Ha tamam ya bir şey sus. Komik değil. Sadece de diyeceğim o. Tamam ben evimin kapılarını da şöyle koyayım. Ve odun kalmadı.
Bu ne ya?
2 tane odunum kaldı. Bunları da pişireyim şimdi.
Efe en azından merdiven koysana şuraya da hızlı hızlı çıkalım.
Hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Teşekkür ederim. <laughs> Bak. <laughs> Oralara cam koyacağım. Bak abi şu sanat eserine bir baksana abi. Bak <laughs> şu sanat eseri.
Bakayım.
<laughs>
Evet. Mükemmel bir şaheser. Efe aşağıya baksana.
Evet.
Aşağısı gözükmüyor.
Ya bak bak bak. Neyse en azından neredeyim? Gel buraya gel gel gel. Sen kime vuruyorsun? Sen var ya sen kime vuruyorsun? <laughs> Biraz savaş yapıyoruz. Hadi. Öyle de. Arkadaşlar abim hile açmış. Heh tamam oh. Evimin kapılarını sonsuza dek kapatıyorum. Demir kapı mı yapsam ya? Tamam ben demir kapı yapmışım, abim de gelmesin bari.
Görürsün.
Ya şalter yapacak muhtemelen, tamam. <laughs> Veya kapıyı kıracak.
Ne şalteri yapacağım be? Duvarı kırar bile girerim ben oraya.
Evet işte dedim ya. <laughs> Lütfen bir daha evime gelmeyin. Abi keçi uçtu daha demin. <laughs>
Uçuyorlar ya. Çok komik onlar.
Harbiden bayağı komikti. Bu arada ben ladin odunları vardı bende. Ben onları nereye koydum? Ladin odunları vardı bende bayağı ya. Onları ne yaptım ben acaba?
Sen onları bana verdin.
32 tane vardı bende. Nereye koydum acaba?
Ha, o zamansa bana vermedin.
Bayağı harcamıştım. Birazcık kalmıştı. Onlar çit falan da yapmam. Ben bir şey yaptım. Evet, çubuk yapmıştım muhtemelen. Neyse tamam. Çünkü arka... Ama
Birini ziyan etmişsin, onlar bana çok lazım.
Abi herkes kendi evine bakacak. Dur. Şöyle ben bir ağaç yakacağım. Bu ağaç büyüdüğünde, zamanı geldiğinde bunu buradan biçeceğiz. Ondan sonra bundan çıkan odunlarla şu arka kısmı ama yeteri kadar odun olmaz muhtemelen, o yüzden. Gel bakalım. Şu arka kısmı cam yapmak hiç istemiyorum. Çünkü hiçbir şey gözükmüyor zaten. Hiçbir şeyin gözükmediği yere ben mantıken niye cam yapayım? Ama yaparız, bir şey olmaz. Gereksiz olsa da. Yani işte uyu, uyu abi veya uyuma.
Neyse. En azından evimin manzarası var.
Ne?
Senin gibi değil.
Benim evimin daha güzel bence. Tamam ya, ben bu fırınları...
Senin evinin manzarası yok ki. Gözükmüyor aşağısı.
Yo va. Yani en azından. <laughs> Çankları açarsan.
Evet, ben görüş açımı en sona aldım. Çok tuhaf gözüküyor.
Neyleri en son aldın?
Görüş açımı.
İyi de görüş açısını ha şey dedim. Görüş mesafesi niye bozuk? Onu hala çözemedim bak ya. Çok gıcığıma gidiyor bir de. Bak 13 yıl yapıyorum.
Görüş açısını bir en sona alsana Efe.
Görüş açısı diyor. Ha tamam bekle. Aldım. Uuu, çok güzel görünüyor böyle, neyse.
<laughs> Dur dur.
Sanki hız efekti.
Bir en başa alacağım. En başta nasıl gözüküyor?
Bence yapma. Evet arkadaşlar bugün.
Yaptım bile.
Arkadaşlar böyle şey oynadığımız.
Full zoomlu gibi duruyor biliyor musun?
Evet işte. Arkadaşlar bugün böyle Minecraft oynuyoruz ve bu çok zor. O yüzden ben bunu 90'a alacağım. Böyle idealdir. Ben hep 90'da falan oynuyorum.
Ben 80'de oynuyorum.
Ben 90. Tamam, şurada gereksiz fırınları kıracağım çünkü çok kötü duruyorlar.
Senin evine gelmeye çalışırken bulut gelmiş evinin tam merdivenlerine.
<laughs>
Hem de bayağı büyük bir bulut.
Neyse. Şurada gereksiz şeyleri kırayım ya ben. Ya git artık, yeter be. Senden ne çektim ben ya.
<laughs>
Bak çocuğum, senin operatörlüğünü alırım. Üstüne seni kicklerim, tamam mı? Rahat dur. <gasps> Eşyalarım silindi. Şaka yaptım. Silinmedi. Hadi git aşağı. Aferin sana. Evet arkadaşlar,
Ölmem bir saat sürdü.
kulaklık takanlar için çok özür diliyorum. <laughs>
Efe yüzünden oldu.
Ya nasıl benim yüzümden? Abi lütfen kulaklık takanlardan özür diler misin? <laughs> Bağıran ben miyim?
Evet arkadaşlar, kulaklık takanlardan galiba abi bugün işte hiç özür dilemeyecek. Neyse.
Efe ben özür dilemiyorum. Sen özür dilemen lazım.
<laughs> Kesin eminim. Neyse şimdi. Ben acaba buraya balkon mu yapsam ya? Çitleri yakmak istemiyorum çünkü belki balkon yaparım da. Şu an daha acil şeyler o yüzden yakıyorum. Üzgünüm çitler. Bir tane ekstradan kapı var. Bunu da yakalım. Sonra bunu gerisini böyle belki. Of abi ya, sende yakıt var mı? Odun falan.
Yok.
Uyu bu arada. <laughs>
Hı. Sabah olduğunda bunu diyorsun, biliyorsun değil mi?
Ünlem ünlem ünlem. <laughs> Neyse. Abi sende yakıt var mı ya? Var mı? Ha? Abi. Dünyadan abime. Tamam, ben senin chestlerini kırıyorum. <coughs> Ben kar toplarını çaldım.
Kır. Hiçbir şey yok ki zaten. Ya yapma ya yapma. Öf.
E istediğin zaman kar topu alabilirsin dedin.
Sonra da ne dedim?
Hiçbir şey.
Bunlarla kartopu savaşı yapacağız. O yüzden hiçbirini alamazsın dedim.
Üf be. Sen hiçbir şey izin vermiyorsun ya. Aklıma ilk survival, beraber ilk yaptığımız survival geldi ya. Kazmayı bir türlü kullandırmamıştın.
Ne? Çünkü kullandırmamıştım. Çünkü onda önemli işlerimiz vardı.
Ve ben de inanılmaz derecede gıcık olmuştum.
Olabilir. Ben de sana arada gıcık oluyorum. Ne olacak?
Ne?
Ben de arada sırada sana gıcık oluyorum.
<laughs> Ben sana çoğu zaman. Neyse. Bak evime gel, izin verdiğimde gel, bundan sonra kapıyı çal lütfen.
Tabii tabii. Bu arada ektiğim ladin ağaçlarını kırma, tamam mı?
Tamam, hemen kırmaya gidiyorum.
Kırma. Onları kullanıyorum ben.
Tamam, kırmam ya, tamam. Tamam çocuğum, tamam çocuğum, tamam çocuğum. Dur. Şşş.
Şımarma, şımarma, şımarma.
Gel şu bak. Dur, şey nerede?
Sen çok şımardın.
<laughs> Çok şımardın çocuğum. 5 gün cezalısın. Allah, sis oldu. Ha, kar yağıyor.
Şu an benim burada kar yağıyor.
Büyük ihtimal benim orada da kar yağıyor. Neden ama ya hep hava atmaya çalışıyorsun senden küstüm ben artık.
Of, ben shader'ı kapatacağım ya. Çok kötü duruyor kar yağışı shader'da.
Sen nasıl bir shader kullanıyorsun çok merak ediyorum.
<laughs> Videodan görürsün. Abi bir şey diyeceğim.
De.
Minecraft'ın fizikleri çok güzel değil mi?
Değil.
Çünkü
Minecraft kare yapıdan. Efe, Minecraft kare yapıdan.
abi bir kere abi bulutların üstündeyim ve aşağı düşmüyorum.
Sorgulama.
Bu bir. İkincisi de bulutların üstündeyim ve kar yağıyor. Bu nasıl oluyor? Kar zaten bulutlardan düşmüyor mu abi?
Mantıklıymış.
<laughs> Aa, kar oldu. Uf, güzel, buraları tutsun böyle. Eyvah, camlar da kırık şimdi.
Efe uyusana, uyu uyu uyu. Uyu da kar ya.
Uyumayacağım ya.
<gasps> Evimin içi kar tutuyor.
<laughs> Ben
Uyu uyu çabuk uyu uyu lütfen uyu uyu.
ya uyumayacağım. <laughs>
Efe uyu lütfen hadi.
Uyumayacağım. Ben bu karın keyfini çıkartacağım.
Tamam.
Lütfen tahmin ettiğin şeyi yapma. <laughs> Hayır. Hayır. Ya <laughs> yeter. Yeter. <laughs> Yeter.
Günaydın.
<laughs> İntikamımı aldım işte.
Bu intikam yani o kadar da üzülmedim yani. Alt tarafı uyudum yani.
Ya abi. Dur bekle. Evet, kar yağışı yine geldi.
Ama Efe yapma işte.
<laughs> Ya ben kar yağışının tadını çıkarmak istiyorum.
Yapma lütfen. Efe sonra yaparsın ya.
Üf be, tamam. Weather clear. Al. Mutlu musun şimdi? Ne güzel kar yağıyordu. Senin yüzünden karı kapattım. Acaba video kaç dakika oldu? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maalesef abim kapattı. O yüzden şu anda hani kendim şey yapmak zorundayım. Çünkü abimin yani çıkmak zorundaymış. O yüzden çıktı. Ben de hemen şöyle evimi tamamlayayım. Son bir tanecik cam hemen abi hızlı. Tamam, güzel. Tamam, başka cam kalmadı. Süper. Buradan artık aşağıyı izleyebiliyoruz. Bu arada shader'ı kapattım. Neden diye sormayın. Çünkü birazcık kötü gösterebiliyordu. Evet, bayağı <laughs> buralar böyle kar olmuş ve bulutların içindeyiz. Ve bulutlar şu an gerçekten sinir olmaya başladım. Merhaba keçi, merhaba. Oh, bulutların içinden geçtim, evet. Yani evim bayağı yüksekti açıkçası. Onu da buradan hani gerçekten zaten görüyorsunuz, bayağı yukarıdayız. Ne yapıyorsun keçi?
Neyse tamam hadi. Hemen en üstte gidelim şöyle bir. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Evimi ben bayağı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hani yaptım. Yani şimdi şuradaki camlarla acaba ne yapabilirim? Aklıma fikir geldi ama onun için yeteri kadar odunum yok. Neyse. Ben video kaç dakika olmuş ona bakayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada ufaktan sonuna gelelim diyor. Ben size like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.